Merhabalar sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün enfes bir pazı sarması yapacağız. Bir çay bardağı pilavlık bulgur, bir su bardağı yağlı lor, bulguru sıcak su ile önceden ıslatalım. İç harca sadece tuz ilave edelim. Pazıları çok az haşlayalım. Videodaki gibi pazılarımızı saralım. Herhangi bir fırın kabına dizelim. Ben küçük kare borcam tercih ettim. Sarmaların üzerine kaymak koyalım, 100 gram kadar. Yarım çay bardağı su, 180 derecelik fırında yüzü kızarana kadar pişirelim. Pişme süresi çok kısa, 15 bölü 20 dakikada pişecektir. Kontrollü olalım. Piştikten sonra servisten hemen önce üzerine tereyağı eritip dökelim, çok lezzetli bir sarma oluyor.
Buraya. Belki oraya da kaçmış olabilir. Olabilir.
Deneyenlere afiyet olsun, ben Erzurumlu bir arkadaşımda yemiştim, çok beğenmiştim. O gün bugündür bizim evin favorisidir.